Astım, bronşit, alerjik de denebilir buna. Nefes daralması, öksürük, balgam. Neyi istersen onu söyle. Kaldı ki şu anda günümüzde çok da yaygın vaziyette toplumun her kademesinde, çocuklar da başta olmak üzere herkes de kök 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 kök. Bir de geldi mi kolay kolay da gitmiyor. O zaman bununla alakalı olarak Allah'ın verdiği nimetlerden fitoterapi mantığı ve anlayışıyla, yani topraktan gelenden yararlanarak beslenmenin temel kuralı da bu değil mi? Topraktan gelenden yiyip içmiyor muyuz? O zaman o yedip içtiklerimize kanalizasyonu, yani dengesini sağladığımızda bak neler olabiliyor, hemen ifade ediyorum. Mübarek hayvan arının propolisi. Arıyı bilmeyen var mı? Cam şişe üç yüz cc, sabah beş çalkala bir çorba kaşığı, akşam beş cc çalkala bir çorba kaşığı, günlük on cc. otuz gün var bir ayda, üç yüz cc. Buyurun cam şişe. Peki bunun içerisinde var mübarek arının kraliçe arı için özel mekanda kavon, kavon, şeyde, e, kovanda mekanını hijyenik yapabilmek adına müthiş mükemmel bir çalışma. Bunu H iki O bazlı su bazıyla açarak, buradan da hassasiyetimiz emilimin en yüksek dozaja ulaşabilmesine matuf. Ayrıca alkole olan hassasiyeti dikkate alabilmek adına bu gayret bize bunu sağladı. Bu da çalkala sabah bir çorba kaşığı, çalkala akşam bir çorba kaşığı, tortunun dibine oturuşmasının egale dibi ortadan kaldırabilmek adınadır. Buradan da boğaz mukoza, üst solunum ve ciğerin temizlenmesiyle alakalı müthiş faydanın tebarüzü mümkün olabiliyor. Bunun yanında yine boğaz mukozasında ses telleri de dahil olmak üzere temizlenmesiyle zerdeçal başta olmak üzere bromix başlığı adlandırdığımız Allah'ın bu nimeti sabah bir tane akşam bir tane kapsül şeklinde balgamın da sökülmesi çok mükemmeldir. Ispatulanın kazıması gibi kazıyacak anlamında desteğe ulaşabilmek için. Sonraki pozisyon neydi? Ciğerler. Ciğerler kendini yenilemez anlayışı vardı ya, katılmıyoruz. Öyleyse doğrusu ne? Doğrusu kurkuma denen bu nimetle ciğerlerin de aktive edilmesinin mümkün olduğunu ve sonra koşar adımlarla hem yokuşta hem merdivenlerde inerken de çıkarken de bu keyfi yaşamak herkesin için mümkün olacağını, hatta küçücük yavrularda bile buna mahsus alerjik astım gibi hır hır hırıltılarda ağzından salya gelmelerinde faydalanabilecek nimetler grubudur. Saygıyla ifade etmek istiyorum ki inşallah Allah başa dert vermesin ama derman da vermiş zaten, farkındalığını fark edelim, keyifli yaşama inşallah hep beraber ulaşalım. Şifa diliyorum.